Ben nasıl indireceğim? Evet, geldik. Buradan bir şeyler almamız gerekiyor artık. Tamam. Market alışverişimizi yaptık. İki poşet abur cubur aldık. Şimdi burada. Yani iyi bir alışverişte bir abur cubur videosu gelir bence. Sence? Gelir. Bakalım. Merhabalar. Biz geldik. <laughs> Döndük. Ve tabii ki de bir sürü abur cubur aldık. Şimdi onları yiyeceğiz. Ara ara aklımıza bir şeyler gelirse size Karadağ'dan bahsedeceğiz. Nereden geldik? Bayram tatili için Karadağ Budva'ya gittik. Orada alışveriş yaptık. Böyle abur cuburlarımız, ıvır zıvırlarımız var. Onları deneyeceğiz şimdi birlikte. Ve Melisa mükemmel yorumlarıyla aramızda <laughs> olacak.
Çok farklı bir şey yoktu. Dankek, biskrem falan vardı market.
Evet, hepsi yani birbirinin muadili gibi görünüyordu. Farklı olabilecek şeyleri, dikkatimizi çekenleri almaya çalıştık. Pringles'ları tabii ki de artık ülkemizde olmadığı için almak istedik.
Noodle'a baktım ben orada.
<laughs> Yedin mi?
Yemedim, tipine baktım.
Şöyle bir e, noodle aldık.
Noodle.
Tadına bakacağız birlikte. Şimdi şöyle bir tane <laughs> hazır bu açılmışken bununla başlayalım.
En sevdiğim.
Ben bundan Ukrayna'dan, Kiev'den gelirken de getirmiştim. İçi alkollü çikolatalar. Bunu dayanamadık, açtık, yedik tabii ki de ve gerçekten içinden böyle akıyor.
Brandy'li bu. Likör. Brandy likör.
Akıyor çikolata şey e, alkolü. Bu da viskili.
Bundan yenmiş gibi duruyor.
Yedik zaten onu.
Hayır, daha fazla yenmiş gibi.
Ha evet, ben de öyle karşılaştım. Şunları deneyebiliriz.
Ben yedim bir tane.
Tamam, ben de şundan yiyeyim, başka ondan yemeyeyim, zaten denedim. Çok güzel.
Hmm.
Ya içinin böyle gerçekten o alkolü çok iyi.
Ama şu anda bilseydim bundan <laughs> yemezdim.
Ben hakkını kaybettim.
Neyse ondan da yerim, hayır.
Bu ne? Romlu.
Video için, video için.
Ay, nereden açılıyor bu?
Tamam, bunu kenara kaldırayım mı? Yer yapmasın.
Kaldırabilirsin. Aa, bak böyle açılıyormuş. Biz niye öyle
Kenardan parçalamışsın.
<laughs> yanlış yanlış şeyler yapmışız. Ne bu markası? Roshen. Romlu bu.
İbroşe.
O daha güzel. Bence. Ama çikolatası da lezzetli. İçindeki alkol ve yani hani malzemeden çalmamışlar.
Bu daha güzel.
Bunu açayım mı? Bunu açayım. Yiyeceğiz bunları zaten hepimiz.
Sarhoş oluyormuş videonun sonunda.
Bir şey olmaz. Öyle değil.
Ben belki dışarı çıkacağım. Haberin olsun ablacığım, burada <laughs> haber vermiş oluyorum sana.
Başına bir şey gelmeyecekse çıkabiliriz.
Başıma şey gelmeyecek konusunda söz veremem.
Bu da viskili.
Bunun rengi daha koyu gibi şu an.
Hmm, bu da güzel. Ama ilk o neydi?
Bilen, bilen dedi.
Likörlü mü? Brandy mi? Ben en çok onu sevdim. Şöyle göstereyim.
Rezalet. Viskiden nefret ediyorum. <laughs> Onun için bundan aldım.
Evet. Şimdi tuzluyla devam edelim. Aç. Şöyle bize havaalanında minik minik sulardan dağıttılar. Ay, havaalanında değil, uçakta.
Uçaktan.
Orada da tabii ki de böyle içme sularından aldık içebilmemiz için. Ve sularının tadı gerçekten kötü, çok yavan.
Çeşme suyu be. Bu yine okey.
Bir değişikti suları gerçekten. En beğenmediğimiz o oldu.
Bunu açalım mı?
Ne o?
Tzatziki.
Caciki. Cacıklı cips.
Sinek var.
Hadi bakalım.
Orada yoğurtların üstünde Greek yoğurt yazıyordu. Çok kırıldım.
Marketlerde yoğurt, kefir, ayran bolca mevcut. Her yerde market var, bakkal var. yedi yirmi dört açıklar.
Çok hızlı yedin ya, insan kokar.
Soğan tadı geliyor.
Kokusu çok balık kokusu değil mi?
Hı hı.
Çok garip lan, balık kokusu.
Soğan sarımsak tadı geliyor. Bir değişik. Bilemedim.
Evet, çok çok sarımsak.
Ama kötü değil. Şu an tuzlu iyi geldi.
Ben daha fazla yemeyeyim. Dışarı çıkacağım.
Hmm. Başka?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Tamam.
Çok uzak ama ben şeyleri tam
Neymiş bunun markası?
gösteremiyorum. Saikebon.
Yakisoba. Yakisoba. Şöyle bir ürün.
Arkası Saikebon.
Ay. Neydi peki bu?
Yakisoba.
Yakisoba.
Yani bilmiyorum, yakisoba yazıyor.
<laughs>
Neyli, ne demek bilmiyorum.
Neyle olmadan dair bir fikrimiz yok ama içinde bolca otlar mevcut.
O kadar uzun zamandır noodle yemiyorum ki. Ay çok çirkin. Orada yosun var sanki içinde.
Taze soğan bence bunlar. Bakayım biraz daha yiyeceğim.
Aroma yok, evet. Yoğun bir aroması. İşte sweet chili'den alacağım. Kafa.
İşte orada aslında yenebilir de şöyle bir sıkıntı, bizim odamızda yani otelimizde kettle falan asla yoktu. O yüzden büyük bir sıkıntı yaşadık.
Yoksa ben kaç paket yerdim akşam.
Üç yıldızlı bir otelde otelimiz. Gece yatmadan yatmaya kullanılacak bir otel.
Yani görünürdü üç yıldız.
Onlar için yeterli. Ama tabii bu tarz şeylerin de eksiklikler vardı. Bir daha gidersem Airbnb'den ev tutarım. Öyle merkeze yakın Budva'da bir yerde kalırım. Eşek kadar büyük kurabiyeye geçerim.
Ne bu?
Bu sadece noodle yeme videosu olsun.
Bu da Roshen. Hepsinin markası Roshen neredeyse.
Bizim şey gibi.
Lovita Peanut'lı cookie. Böyle gösterebilirim.
Yiyeceğim mi?
Yiyeceğim. Bir bana azaldı. Oha, bayağı büyük peanut. Böyle. <laughs> Şöyle. Hmm, tazecik.
Ben peanut,
Güzel ha.
yani fıstık sevmem. Ama fıstık aromalı şeyleri severim.
Ben de sevmem ama güzel.
Öyle.
Bu bayağı fıstık. Bütün fıstık.
Fıstığın kendisini yemeyi hiç sevmem. Çerez sevmem genel olarak.
Ben de genel olarak tatlı şeyler sevmediğim için bundan bir tane yerim, başka yemem ama.
Hiç hayal ettiğim gibi değil.
Güzel ama.
Fıstık aromalı değil gerçekten, dediğin gibi üstünde fıstık var. Direkt fıstık tadı geliyor. Fıstık aroması daha farklı bir şey.
İşte şu cips onda muydu?
Ya o cipsi de hiç sevmiyorum. O ayrı bir, farklı bir şey o. Ya bir de yer fıstığıyla normal fıstık da ayrı ya. Yer fıstığını sevmiyorum ben.
Ya
Bak bu da yer fıstıklı. Ben bunu açtım.
bunlardan bizde var hep.
Bu da fıstıklı.
Yediğimiz cipsler bunlar hep. Böyle tipini de gösterebilirim.
Oha.
Çok iyi. Hmm, bunları göstermemiz lazım. Ve açtın direkt.
İçini göstersene. Fıstık mı? Böyle kendisi
Yer fıstıklı çubuk kraker. Dışı tuzlu mu?
dışı tuzlu çubuk kraker ama bizim çubuk krakerin kalını, içi boş, içinde yer fıstığı var. Aa, çok kötü gözüküyor.
<laughs>
Bak bu güzel olmuş. Neden?
Beğendim.
Çünkü tuzluluk var.
Güzel. Bir tane daha yiyeceğim hatta.
Şimdi de bir şeyler yudumlamasak mı?
Gösterelim önce lütfen.
Çünkü ısınacak. Bunu ben giderken şeyde gördüm.
Ne bu, adını söyle.
Duty Free'de gördüm. Dedim ki dönüşte seni alacağım. Döndüm ve aldım. Bu Jack Daniels'lı Coca-Cola ya da Coca-Cola'lı Jack Daniels. İkisi bir arada.
Ben burada küçük küçük bunu yedim ama.
Bütün reklamları da yapıyoruz ama benim parmağım, tırnaklarım.
Kola da hiç sevmem, viski de hiç sevmem. Ama ikisinin bir araya gelmesini merak ettim çok.
<laughs> Niye böyle bir şey istedin? Yandı yandı.
Tatmak istedim.
Ben bir ağzıma tuzlu bir şey atmak istiyorum şu an. Yeterince baydı bunlar beni. Gerçek.
Gerçekten ne kolanın tadını tam alıyorum ne viskinin tadını tam alıyorum. İki sevmediğim şey harmanlanıp güzel bir şey çıkmış ortaya.
Şöyle bir şey. Kolanın asidi kalmamış ama. Ama alkol içiyorsunuz yani.
Ama yeni açtık. Evet ama rahatsız et. Beyefendi sakin olur musunuz beyefendi?
Gölge in oradan. Kedimiz kapıya tırmandı da.
Gölge bir daha açıkla bir fotoğrafını çektim anneciğim.
Şimdi şunu istiyorum ben. Bu cheesy'ye benziyor.
Smoky bacon.
Smoky bacon böyle bir kraker.
Oh, yarasın.
Şimdi şundan da bahsedelim bunu açana kadar. Oradaki neredeyse çoğu dilim pizzacıdan dilim pizza denedik. Bunun için gitmiştik zaten. Her bir çeşidinden denedik diyebiliriz. Bir tek vejetaryen olandan denemedik.
Hayatımda yediğim en güzel şeydi. Çünkü ne gerek var, vejetaryen değiliz.
Hepsini denedik onun dışında. Gidin ve orada sürekli pizza yiyin. O kadar söylüyorum size. Dilimi üç üç buçuk euro. Dilimi bizim buradaki orta boy pizzalar kadar kocaman. Kalın bir hamur değil. Çok rahat yiyebilirsiniz.
Tadayım mı?
<laughs> Tadabilirsin. Çok güzel. Ya şu an keşke daha da yeseydim diyorum.
Aa, bu ne biliyor musun? Biftekli cips var ya mor.
Wow.
Oha çok güzel.
İşte bu olmuş. Kokusu, tadı, aromayı tamamen vermiş. Çok iyi.
Bisküvinin yapısı da çok güzel.
Çok iyi.
Pizza bu arada. Biraz konudan konuya. Hayatımda yediğim en güzel pizza değildi. Hayatımda yediğim en güzel yemekti. Yani genel kategoriye alıyorum onu.
Kategori <laughs> yarışamaz diğerlerine.
Yani hayatımda yediğim en güzel şeydi. Çok iyiydi. Keşke saklama kabı götürseydim. Yanımda da getirirken buraya getirseydim.
Yani tekrar oraya gitmek istiyorum. Ve sırf daha çok yemek yiyebilmek için gitmek istiyorum.
Ben son gün yemedim diye çok üzgünüm.
Biz böyle çok tarihi bir gezi yapmadık orada. Ben zaten izlediğim videolarda da hep tavsiye edilen belli mekanlar yiyecek, işte makarna, pizza, deniz mahsulü yerler vardı. Ee, kaydettiklerimde hepsine gitme şansımız oldu. Hiç pişman değilim.
Makarna çok sarmamıştı beni ama.
Keşke daha ama makarnanın diğer çeşitlerinden de yememiz gerekiyordu.
Pizzaya göre yani.
Biz en sadesini yedik.
En güzeli pizzadı yani.
Hmm.
Konuşamadım bak. Pizzadı.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Bunu sakla, bunu bize ye.
Ben buna bayıldım. Ben buna bayıldım.
Bu aşırı güzel.
Hmm.
Noodle yiyelim.
<laughs> Neyse. Yine Rocher'in Bubble Caramel Chocolate.
En, en sevmediğim çikolata türü.
Ne?
Bubble.
Ay, içi boşluklu boşluklu böyle boş yemiyorsun.
Evet.
Çok hafif.
Beyaz çikolatayı çok severim ama
Bu şey günahsız çikolata, zayıflatıcı çikolata. Yediğinizi anlamıyorsunuz.
alakası yok.
Erimişler birazcık kardeşcağız.
<coughs> Ay yutamadım.
Ay pardon.
Alışık değilim ki kola içmeye.
Öyle içini gösterebilirim. Görünür mü bilmiyorum. Birazcık uzak mesafedeyiz ama.
Bir de ben bakamıyorum bunlara. Şu görüntüyü ben göremiyorum. Bak şu görüntüyü. Ben buna bakınca çok kötü oluyorum.
Gördüm.
Gitmiş aldığı çikolataya bakın.
Ama tadı çok güzel.
Tadı güzel. Bakmadan yiyorum ama.
Tadı kaliteli bir beyaz çikolata. Güzel bir beyaz çikolata.
Ama işte bak o ısırınca o boşluğu hissediyorsun ya, ben onu sevmiyorum.
Hı hı. Ben beğendim.
Tadını ben de beğendim de yapısı ve görüntüsü zaten. Ne, ne fobiydi o ya.
Bunun şu versiyonlarını da aldık.
Beyaz olmayan.
Bu normal çikolatası. Yine aynı markanın. Şu yine peanutlısı. Küçük. Bu da bunu deneyebiliriz. Milk chocolate diyor. Bunu açalım.
Zihnimde hala o şarkı dönüyor. Şarkıyı bilmiyorum ben.
Rocher.
Ben mide fesadı geçirip gideceğim bugün de hastaneye.
Wow. İçi de çok güzel akışkan.
İçlerin oha. Bu da fıstık kokuyor ama.
İçeri bol bol. Değil. Normal çikolatalı bu.
Ha, bu genel her şey fıstık. Şunun kokusu geldi herhalde.
Ben onu yiyemedim mi?
Mm-mm.
Hmm.
Sanki alkol koymayı unutmuşlar gibi.
<laughs> Güzel. Beğendim. Birazcık.
Ağzımızın çiğnerken sesi çıkmıyordur inşallah mikrofondan.
Umarım öyle bir rahatsızlık vermiyoruzdur size. Benim ayaklarım uyuştu. Azıcık şöyle çökeceğim. Orada bir candy shop mu deniyor oraya? Öyle bir yer vardı.
Yani evet işte şekerci vardı. Pirates Candy Shop'tu galiba adı.
İşte gramajla bir sürü çeşit çeşit şekerlerden alabiliyorsunuz.
yüz, yüz gramı üç euro muydu? dört euro muydu? Neydi? Bayağı iyiydi. Çok güzeldi.
Biz de orada aldık birazcık, birkaç tane yedik.
Ekşi şeker aldım. Çok ekşiydi. Çok güzeldi.
Diğer videoda bunu görebilirsiniz. Şu <laughs> geriye kalan. Neydi bu? Neyliydi bu? Yaban mersini mi?
Ben bunu ilk meyan kökü sandım ama meyan kökü değilmiş bu. Bunun aynı tipinde meyan kökü olanı da var ama bu normal.
Yani ben bunu normalde seviyorum. Biz nerede? Dubai'de mi yemiştik bundan? Bir yerde yemiştik.
Galiba.
Ben bundan seviyorum. Ama bu aşırı tatlı. Yani şu kadarı bana yetiyor. Çok tatlı.
Benim aldığım ekşiler çok güzeldi.
Evet, mesela ekşilerden almıştı.
Ay kokunayım ben.
<laughs>
C'ler K mi, J'ler Y mi ne bilmiyorum çünkü.
Ne yazıyor?
Coropnijaj yazıyor tam olarak yazılış olarak.
C'nin üstünde bir şey varsa neydi? Ç miydi? J miydi?
Dinlemedim ki ben hiç kıza.
Ha, bu da pizzalıymış. Pizza Flips.
Hı.
Çarabonji canca şişi. Ay, Korece söylüyor gibi oldum ama.
Ya romantiklik yapıyordum. Ne çektim?
Pardon. Ya pizza favorim zor. Çoğu kişi İtalya'ya gitmiş hatta kişiler. Karadağ'da yedikleri pizzaların İtalya'dan daha güzel olduklarını iddia ediyorlarmış. Biz yemedik ama hayatımda yediğim en güzel pizzalardı.
Çünkümsü tek dinlediğim yer İtalya'nın sömü, sömürüsündeyim, sömürgesindeymiş, sömürüsündeyim. Öyle bir şeymiş Karadağ.
Yani yemekleri çok lezzetliydi. Porsiyonları çok büyüktü. Çok doyurucuydu. Ekmek falan hiçbir şey yemedik orada. Zaten ne gerek.
Evet, ekmeklerimizi balıklara attı. O da aslında güzel bir hareket. Kimseye bayat ekmek vermiyorlar.
Şöyle şekli.
Masaya getirdikleri ekmekler yenmezse direkt denize balıkları atıyorlar. O ekmeği bir daha başkasına götürmüyorlar. Pizza kraker. Güzel gayet.
Beğendim.
Ben bunu işe götürüyorum.
Ben böyle bak. Hayır, ben yerim bunu. Ben götüreyim işe. Bizler çalıştığımız için artık tatillerimiz bayramdan bayrama oluyor. O yüzden videolarda sık aralıklarla gelemiyor.
Devam et.
Bayramdan bayram olan tatillerimizde hafta sonları gittiğimiz yerlere sizlere paylaşmaya çalışacağız.
Bu kanalda ne zaman benim adım da yazacak?
Neresinde ne olarak?
Kanalın adı ne?
Merve Pak.
Ben neyim?
Kardeşi.
Merve Pak mıyım ben? Şimdi merhaba. <laughs> Ben bunun içinde üç tane falan olduğunu iddia ettim alırken.
<laughs> Beğenmediğimiz noodle'ı bitirdik.
Ben beğendim.
Ama gösterseydin önce bir.
Kuru Hasan.
Bunlardan bizde de var. Marketlerde oluyor. Böyle mini mini kruvasan.
Bakalım içinde
İçi çikolatalı.
bir, iki, üç, dört, beş tane varmış.
Güzel.
Özür dilerim de üç tane demiştim.
Fiyatına göre çok iyi.
Yanılmışım. Bunun bir de kırmızı meyvesi de vardı.
Böyle bildiğimiz minik kruvasanlardan. Güzel. Bizimkilere benziyor aynı.
Aynen. Çünkü bizim neydi?
Ama şey değil yani. Bayat kötü değil. O kadar şey olmasına rağmen.
Seven Days diye bir kruvasan var ya, bütün markaları vererek. O var orada.
Beğendim, güzel. Dursun, bizimkilere de verelim.
Yani şey
Yanları da
güzel zaten yediğimiz bir tat ki yani ne güzel güzel.
tuzluyla ya da şöyle.
Gofret.
Al aç. Hiç sevmiyorum bu paketleri açmayı.
A few moments later.
Değişikler.
İki tane çıkarma ya. Ben onu yemem gibi.
Bu kadar çıkarabilirim yani başka türlü çıkaramam. Mecbur. Bildiğiniz gofret şöyle. Bayatlamış. Bayat bu.
Bayatlamış mı?
Evet, güzeldi.
Ama bu tarz gofretlerin bayatı güzel oluyor.
Bence bunlar
Evet, bak ben bayatını severim bunların.
bizdeki gibi kategori kategori. Bunların iyisi de var, kötüsü de var. Bu kötü olanı.
İyisi ama başka yoktu ki.
Vardı, bir sürü böyle çeşit vardı.
Yoktu desene.
Ben bunu beğenmedim.
En güzeli bu.
<laughs>
Bir tane daha yemedim.
Hmm, gerçekten çok güzel. Burada az bir şey mi almışız?
Hmm. Yok.
Ama evet, gerçekten alacak bir şey yoktu.
Yok ki.
Yani koca bir rafta işte şunların versiyonları vardı. Dediğim gibi bu gofretlerin versiyonları vardı.
Üç raf Milka vardı.
Evet, her yer Milka doluydu.
Mosmordu her yer.
Daha fazla zaten alamazdık. Valize biz zor sığdırdık bunları.
Benim valizimde benim kıyafetim yoktu.
Benim de çok az kıyafetim vardı. Onlar sırt çantamızdaydı. Kalan şeyleri koyduk. Zaten şu garibim şöyle birazcık hasar almış. Eğilmiş, bükülmüş.
Damage. Hemen müşteri hizmetlerine yazıp full refund isteyeceğim.
Bu da mı ezilmiş? Bu da ezilmiş. Bir tane paprikalı, bir tane de sade Pringles aldık. Bildiğiniz şeyler Pringles'lar.
Müşteri hizmetleri demişken buradan sevgili Wave'ten arkadaşlarıma selam göndermek istiyorum. Sizi çok seviyorum. Onu anladı.
Bunu da kahvaltıda dağıttılar bize. Klasik. Fındık ezmesi. Ben yememiştim. Odaya almıştım belki yerim diye. Unutmuşum. Var mı tadına?
Bakmıyorum.
Güzel. Kötü değil.
Sür bakayım şuna. Değişik bir şey deneyelim.
Evet. Pizzalı cipsi, çikolata sürdük.
Pizzalı cipsi. Wow.
Güzel, ben bunu sıyırıyorum sonra. Birazcık şu ağzım tadı değişsin bir saniye.
Bunu açmıyorum ya.
Normal. Çubuk kraker. Az önce yediğimiz neydi? Peanut mıydı o?
Fıstık ezmenin düzü işte.
Fıstık ezmenin düz versiyonu. Normal çubuk kraker.
Şu Pringles'ın bir tadına bakayım. Çok merak ettim. Bayağıdır yemiyoruz Pringles çünkü.
O, sen bunu ne zaman açtın? Ben sadece bu çık sanıyorum.
Bilmiyorum. Bir ara açmış olabilirim ben bunları. Güzel ya. Çok güzel. Pringles severiz. Son bir tane yiyeyim. Ama ben hep baharatlı şeyleri seviyorum.
En güzel o.
Baharatlı şeyler benim tercihimde.
Ben de bunu seviyorum.
Hmm. Çok güzel. Evet. Şimdi burada karnımızı iyice acıktırdığımıza göre, midemizi de yeterince genişlettiğimize göre oradan beri artık biz akşam yemeği yiyebiliriz. Bunların için tabii ki de akşam yemeği yiyeceğiz.
Başka yok.
Budva'da Old Town'un içinde dilim pizzacılar var. Çoğunu neredeyse denedik biz. Yedik. Kotor'a gittiğimizde Kotor'dakinde de denedik.
Aa, değil mi? Öyle.
Ve o da çok güzeldi. Yani hepsi gerçekten çok güzeldi. Ee, biz ilk başta ayrı ayrı almıştık. Sonra birer tane alıp bölüşmeye başladık.
Ama o da hata biraz. Ben doya doya yiyemedim. Ama çok da tıka basa doydum yani.
Ya ama toktu. Ya şöyle biz hiç acıkmadık. Acıkmaya fırsatımız olmadı. Hep bir şeyler yedik. Böyle keşke hep aç olsak da hep daha daha çok yesek dedik. Bizim için birazcık yemek gezisi gibi oldu. İyi ki de öyle olmuş.
Bu kadar yürümemize rağmen.
Çok güzeldi. Çok da yürüdük zaten. Erittik onları bence.
Nar şarabı aldım. Bu içtikçe kötü geliyor tadı.
Terasta e, bir tadım yeri vardı. Böyle Şirince'deki gibi aynı.
Ben bunu beğendim bayağı.
İçeri girdik. Ben de beğendim onu. İçeri girdiğimizde bize şarap, rakiya <laughs> diye Türkçe konuşuyorlar.
Nar nar böğürtlen diye diye.
Türkçe biliyorlar, anlıyorlar. Bunlardan ikram ettiler. Bir şişe nar şarabı aldık biz de yirmi euroya.
Rakiye çok kötüydü. Yani çirkin kötü değildi.
Bir değişikti.
Çok alkoldü. Yani biz alkol içen insanlar olmamıza rağmen sanki böyle aseton içiyormuşum gibi falan hissettim yani.
Deniz mahsulü ürünlerini çok tavsiye ediyorlardı. Denedik. Onları da gerçekten bolca getiriyorlar.
Ben de aldım.
Bolca ikram ediyorlar. Ve onlar da çok lezzetliydi. Hepsini çok beğendim. Hepsinin tadı damağımda kaldı. Sırf bu yüzden tekrar gitmek istiyorum. Daha çok yemek istiyorum. Keşke daha çok yeseydim diyorum.
Keşke sadece pizza yeseydim hep. Başka hiçbir şey yemeseydim ve sadece pizza yeseydim.
Melisa bir köfte söyledi. Yani
Kafam kadardı köfte. Ciddi anlamda kafam kadardı. Ve içinden kaşar akıyordu.
görürsünüz onları da. Sizler de gidin gezin. Vize olayı olmadan gidilebilecek yerlerden biri.
Az şey almış.
Sizler de gezebilirsiniz. Umarım sizler daha iyilerini <laughs> yersiniz, daha güzellerini yersiniz.
Daha iyilerini yerseniz bize de önerin.
Gerçekten öyle olur. Aynen. Daha iyilerini bulup yerseniz lütfen söyleyin, haber <laughs> verin. Gidelim, bulalım ve yiyelim biz de onları.
Biz de gidip yiyelim. Smart Pizza'dan pizza yiyin. Margarita yiyin.
Romlu dondurma yedik. Çok iyiydi.
Oo, bayağı güzeldi. Hazelnut'lıydı.
Yani bu kadar şimdilik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım canınızı çektirmemişizdir bir şeyleri. Hepsi öyle.
Bizde var aynıları var var. Hiç o markette var.
Aynılarından hepsinden bizde de var. Gerçekten. Çok matah şeyler değiller. Görüşürüz.